Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Samsung telefonlarında internetimizi nasıl arkadaşımızla, dostlarımızla ya da bilgisayarla paylaşabiliriz, bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Videoma geçmeden önce kanalımıza abone olup bir beğeni atarsanız çok memnun olurum. Şimdi videomuza geçelim. Evet dostlar, ilk yapmamız gerekense bizim eğer evdeki internetimizi alıyorsak ya da dışarıda başka bir yerden internet alıyorsak, yani wifi açıksa onu kapatmamız gerekiyor. Wi-Fi'nin açık olmaması gerekiyor. Ve internetimiz varsa mobil verinin zaten internetimizi paylaşabilmek için internetimizin olması gerekiyor. Bir de mobil verimizin açık olması gerekiyor arkadaşlar. Resimde de gördüğünüz gibi, ekranda gördüğünüz gibi daha doğrusu. Şimdi bizim burada yapmamız gerekense biz ya normal ayarlara giriyoruz ya da hemen şu yukarıya aşağı çekiyorsunuz. Buradan hemen ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra yapmamız gerekense hemen bağlantılara tıklıyoruz. Bağlantılara tıkladıktan sonra hemen ekranımızın aşağıki kısmında, hemen hemen orta kısmında mobil erişim noktası internet paylaşım yazıyor arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi 3 tane seçenek var karşımızda. Arkadaşlar burada mobil erişim noktası, eğer biz üsttekini seçersek, en üsttekinin bu wifi çıkışı yaparız ve arkadaşımız ya da bilgisayarımız wifi adaptörü varsa bilgisayarda internete böylelikle Wi-Fi'den bağlanabilir. Bir de telefonun internetini açarsa oradan da yine bağlanabilir. Yani biz arkadaşımıza buradan internet vermiş olacağız arkadaşlar. Şöyle giriyoruz buraya. Bakın bir de bunun şifresini oluşturuyoruz. Adını da şuradan değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bakın Android sadece yaptım. Bir de şifreyi de yine buradan değiştirebiliyoruz. Hemen hemen tüm Samsung'larda bu geçerlidir arkadaşlar. Burada bağlı cihazları, hani telefonunuzun internetini kullanan bağlı cihazları da şu bağlı cihazlar bölümünden görebiliyorsunuz. Bunu sizlere söyleyelim arkadaşlar. Bir de şurada bunu da söylemek istiyorum sizlere ki Bluetooth ile de internet paylaşılıyor. Bir de USB kablosuyla. Yani USB kablosuyla interneti paylaşabilmemiz için bizim bir bilgisayara ihtiyacımız gerekiyor. Yani bilgisayarınıza dağ başındasınız, yayladasınız veya köydesiniz arkadaşlar. Telefonunuzdaki interneti bilgisayara USB kablosuyla yine bağlayabiliyorsunuz. Ama ilk önce bizim yapmamız gerekense USB kablosunu bilgisayara ve telefona bağlıyorsunuz. İlk önce bilgisayara, sonra telefona takıyorsunuz, artık fark etmez sırası. Ardından burayı etkinleştiriyorsunuz arkadaşlar. Eğer etkinleştirilmemiş, eğer etkinleşmezse arkadaşlar, etkinleşmezse bilin ki bilgisayarda sürücüsü, yazılımı kurulmamıştır. Bunu sizlere söyleyelim. Anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yine kapatırken de şuradan şöyle kapatıyorsunuz. Hoşça kalın.